Gıda duyarlılığı gıda alerjisi midir? Hayır. Gıda alerjisi belirli gıdalara karşı bağışıklık sistemimizin bir aşırı yanıtıdır. İmmünoglobulin E antikorları ile ilişkilidir. Belirli gıdalardan sonra hızlı bir şekilde vücutta yaygın döküntü, kaşıntı, hatta tablo ilerlerse nefes darlığı, tansiyon düşmesi, şok tablosu görülebilir. Burada bağışıklık sistemi belirli gıdaları tehdit olarak algılar ve çok hızlı bir yanıt verir. Gıda duyarlılığında ise belirli gıdalardan saatler, günler, hatta haftalar sonra bir takım hazımsızlık, şişkinlik, ishal, karın ağrısı gibi semptomlarıyla birlikte halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı gibi daha nonspesifik yakınmalar karşımıza çıkar. Ancak hastanın hayat kalitesini ciddi oranda bozabilir gıda duyarlılıkları da. Gıda alerjilerinde tanıda semptomlarla birlikte deri prik testleri, oral provokasyon testleri ve spesifik IgE gibi testler kullanılırken gıda duyarlılığında ise şüphelenilen gıdaların diyetten çıkarılması ve hastanın kliniğinin düzelmesiyle konulur.